Herkese merhabalar, selamlar, saygılar. Bugün böyle kolay, fırın çalıştırmadan yapabileceğiniz enfes bir yaş pasta tadında kek yapıyoruz. Ve malzemeleri o kadar az ki hemen böyle bir çırpıda yapıp tamamen böyle on beş yirmi dakika içerisinde hazır olacak en güzel atıştırmalık. Böyle tatlı krizlerinize on numara. Hemen tarife geçelim. Bir tane yumurtamız var. Şekerimizi ilave ediyoruz. Ve bir güzel çırpıyoruz. Böyle blender'a, öyle şeylere de gerek yok. Yani elimizle halledebiliriz. Gerçekten çok güzel oluyor. Çok da kolay. Sütümü ilave ediyorum. Ben yine malzemeleri açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Bu şekilde hepsini sırayla ilave ediyorum. Unumu da yavaş yavaş ekleyeceğim. Ve gerçekten tekrar tekrar yapmak isteyeceğiniz bir lezzet. Ve çok kolay, böyle en hızlı hazırlayabileceğiniz ve fırın yok, en güzeli. Böyle bir tencerem vardı benim. Yani daha doğrusu kapaklı ne olursa olur, hiç fark etmez. Tava olur, tencere olur. Böyle katı yağla margarin ya da tereyağı olabilir. Tencerenin tabanını bir güzel yağlıyoruz ve ağzını kapatıyorum. En kısık ateşte, kısık olmalı. Eğer ben ayarlayamam diyorsanız alt tabanına, yani ocağın üstüne böyle tek kat şeklinde alüminyum folyo kapatabilirsiniz ama hiç gerek yok. Çok kısık ateşte çok güzel oluyor. Ağzını hiç açmadan bir on dakika pişirelim. O arada sosunu hazırlayalım. İsterseniz sos da hazırlamayabilirsiniz ama bu şekilde pasta tadında oluyor. Böyle malzemelerimi koydum. Minnacık bir tereyağı ilave ediyorum. Böyle sıkı tutsun, üzerinde hemen donsun diye. Birazcık da çikolata ekleyeceğim. Yani bunlar size kalmış. İstiyorsanız hiç çikolata eklemeden o şekilde hemen, yani pişer pişmez üzerine dökerseniz ıslak kek oluyor. Ama pişip ters çevirdiğimizde normal pasta gibi yiyebilirsiniz. Bu şekilde kürdanla kontrol ettim. Gördüğünüz gibi.
iki üç dakika diyeyim artık. Ee, soğumasını bekledim. İlk soğuğu çıktı ve hemen çıkacak, göreceksiniz tavada. Gördüğünüz gibi yanma, yapışma hiçbir şey yok. Şimdi soğuyan sosumu ilave ediyorum. Sos soğuk olursa bu şekilde üzerinde donacak, akıp gitmeyecek. Ve gördüğünüz gibi dondu. Şimdi üzerine istediğimiz gibi süslemeler yapacağız. Ben bunu böyle birazcık süslüyorum. Çünkü bizde her pastaya mum koyulur. Kesin üflenir. O yüzden pasta gibi olsun istedim. Siz de istediğiniz gibi süsleyip yiyebilirsiniz. Dolapta beklettim beş on dakika. Şimdi artık doku testine geçelim. Gördüğünüz gibi o kadar yumuşak ki. Aa, bu şekilde gerçekten yaş pasta gibi. Afiyet olsun efendim. Kendinize çok iyi davranın. Görüşmek üzere.